Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parkur oynayacağız. Şöyle bir girelim. Bu ne lan? Ateş var orada. Hadi başlayalım. Şöyle çıkalım. Ya ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bu parkurun adı kolay parkur. Öyle bir kolay ki yani. Nasıl bir parkur yapmışlarsa. İkide bir ölüyoruz. Ama düşeceğim ya. Çok iğrenç bir parkur. Nasıl yapıyoruz? Allah! Öf yani. Bir de şöyle deneyelim. Canımız sıktı. Yani parkur biraz zor arkadaşlar. Bir de ismi kolay parkur. İsmi kolay, kendisi zor. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar aslında çok kolay hilesi var da. Şimdi yapmayalım yani. Ayıp olur. Direkt yerden gidip oradan lava düşmenize gerek yok. Allah! Yani biz hile yapmadan geçeriz burayı. Çok zor. Allah Allah. Niye düşüyorum lan? Bir çıkamadı. Aa! Hile yapacağım artık ya, yeter. Geçilmiyor.
Tamam gitsene ya. Ne sinir bozucu. Aha yandık. Aa, bıktım ya. Neyse arkadaşlar, bizi galiba bu parkuru bitiremeyeceğiz çünkü şöyle göstermeye çalışayım. Bayağı bir zor yani. Gördüğünüz gibi. Dasta var altına hep altından girmişler hep alta kazarıyorlar. Oha bu ne lan? Buradan bir sürü kömür çıkar. Aa çıktı bir tane. Aa çıkıyor. Hep çıkıyor işte böyle kömür çıkıyor. Neyse. Buradan aslında toplasam 1000 tane çıkar. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.